Şişt, Çakıtoy, nereye gidiyorsun ya? Gitme. Eniştem gelmiştir, evdedir yani.
Bana ne? Mührü ben mi kaybettim? Sen kaybettin. Acıktım ben, acıktım gidiyorum.
Dur dur gitme ya. Beni burada yalnız bırakma, gözünü seveyim ya.
Ya bakarız şimdi içeride babamın sinir durumuna göre. Tamam mı? Belki zannediyor ki kendi kaybetti falan, ne bileceğiz.
Ha, öyledir değil mi?
Öyledir, unutuyor her şeyi zaten. Diyor, şimdi diyordur ki, lan nerede unuttum falan, gel. Ha.
E, tamam, bir şey olmaz değil mi? Tamam, rahatım ben.
Ya ben, şişt, ben de karnımız doyuyor.
Tamam sen, hadi. Hadi gözünü seveyim ya.
Hiçbir şey yokmuş gibi. Normal eve giriyor.
Nasıl yani, şey mi olayım ben?
Rahat.
He? <laughs> Evet, bu çok önemli, bu evet.
Gel canım gel. Ne yaptınız siz? Neredesiniz?
Hiç bir şey yapmadık ya. Allah Allah. Baba iyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar.
Ya, iyi akşamlar enişte. Şey, ben bir elimi yüzümü yıkayayım ya.
Ben de.
Ahmet.
Canım.
Seni bekledim.
Bir tanem niye burada bekliyorsun? Evde bekleseydin ya.
Ha yok ya şey. Sana söyleyeceğim bir şey var. Gelsene bir dakika. Gel gel.
Aylardan yıllardan sonra hele şu halime ya. Yine uykumu aldım ki. Oh! Oh! Allah bu karakolu yapanlardan razı olsun. Allah ne muratları varsa versin. E, kapı kapalı. Yusuf! Ola Yusuf!
Ahmetciğim.
Canım.
Yarın senin taksinle gezmeye gidelim mi?
Gideriz tabii bir tanem.
Ay çok iyi. O zaman Nazlı ile Ergun da gelir. Hı?
Yani sen ben.
Hı?
Karşımızda da Ergun'la Nazlı.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Hı?
Yok canım o kadar da değil yani.
Nedenmiş?
Şimdi <clears throat> Ergun gelir, babamdan Nazlı'yı ister. Babam da verir. Nişanlanırlar bizim gibi. Yani o zaman belki olabilir. Ama yani ben o kadar yüz göz olamam.
Ne diyorsun Ahmet ya? Ya sen kalkıp Almanyalara gittin, Ergun'u bulup Nazlı için getirmedin mi? Biliyorsun artık aralarında olan her şeyi. Ne var ki? Ee?
Biliyorum doğru. Ama biliyor olmam onlarla beraber gezeceğim anlamına gelmez.
İyi. Sen gezme o zaman. Biz gideriz.
Aman gidin. Her şeyi de bilmek zorunda değilim ki canım.